Merhabalar. Uçaktayız beyler.
Hamma denk karate ki.
Nedir na? Sus la.
Ha ha. Bu
Sus la, konuşma la.
Lamar تاني أحسن هذا هي
La velet konuşma la. yedi yüz elli metre kala atlarsanız arkadaşlar çok avantajlı olursunuz yani. Ben atlayıp geliyorum. Geldim. Ya tam atlamadım ama yine de bayağı bir atladım. Ve ufak bir oyun kasması var şu an. Ya ben böyle şansın var ya. <laughs> Çok şanssız bir şekilde öldükten sonra arkadaşlar kırk M S'im var. Evet az M S ama yetmez. Bize yirmi M S lazım. Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkonda. Şuraya bir iniş yapalım inşallah buraya gelince de ölmem. Ve araba yok, çok güzel. Sanırım birileri var. Birileri var bu sokakta. Bu. Sus. Göster artık.
Kapıyı niye kilitliyor?
Ben burada yokum. Rushlayayım mı? Şuradan şu pompalıyı alırsam işim güzel. İlla göstereceksin yani. Ya baba. Yapıyoruz bu sporu. Ya ben niye susturucu takıyorum oğlum?
Şuradaydı la daha yeni. Ne ara hareket ettin oğlum? İn miçin cin miçin ya. Emoç. Mikail'i kaptın. Burayı da açmış. Ya bu ne oğlum, böyle yol yapılır mı hiç Allah aşkına? M yedi var şu an, alamam. Ya. Düzgün patlatamadım. Ya vallahi ne biçim pusuyorlar ya. Şu yeni nesil çok pusuyor. Çaktırmayın, ben de yeni nesilim. Mahir buldum beyler. Bak görüyor musun? Aynı Mahir'e benziyor. Bak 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 hele bak hele bak bak bak. Bak görüyor musun? Aynı Mahir Mahir. O kafayı çıkarıp geri sokuyor, görüyor musun? Hayır, çıkarıp soktun kafana tüküreyim. Ne?
Al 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 al. Küçük bir envanter düzeni. Ve Mahir'in çakmasını vurmaya devam edebiliriz. Artık üç tane bombam var. Korkmuyorum senden. Gel buraya. La bu benim arkama mı geçmiş? Ses geldi daha yeni. Ananı bacını. Bak sabahtan beri pusuyor burada ya. Ayıp ya, ayıp. Pony'nin çıktı mı ki? Daha Pony'nin adaşları çıkmadı. Gerçi Pony'ne de bir dakika kalmış. Buradan direkt Pony'ne uçuş modunu açacağız arkadaşlar. M dörtte dört yüz şey var. Bir yarısını dağıtalım. Şunu alalım. Bu adam yanlış hatırlamıyorsam bir tane araba getirdiydi aynen. Aramızda. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Oğlum video uzun oldu. Ben bunu bir saat yüklerim kesin. Pony'nin neredesin? Yakınmış la, en azından uzak olaydı var ya nagaya gidiydik. Bakın kendi kartopuma vurulacağım. <laughs> Pony neredesin? Oğlum yedi saniye kalmış, yetişir mi? Chat yetişir mi? Oğlum bu ne la? Oyun konsolu gibi şey. Direksiyon var. Burada birileri var. Merhaba. Pony'nin daha yeni evlat edilmişti. Bak sen şuna bak ya. Kafaya attım. Ohoy! Lan bizim sınıftan Esila değildir inşallah. Kafaya çat dediler.
Anam. Ben yanlış hangar almışım. Niye söylemiyorsunuz? En sevmediğim şey. Seni ben alacağım.
I feel like I should go back to
Sen benimsin Pony. Seni seviyorum. Ya. Ya ufacık hareket ettim diye de bir şey olmaz. Ya. Şimdi Pony'ni aldıydım, alan içine girdiydim ya. Tam dokunmuyorum bir şeye. Tam senin efektine uğraşamam bir saat. Şuradan bir de lazeri alalım. Tam Pony şımarma, hadi gidelim. Bu araba biraz yavaş. Ha, rakibi gördünüz mü? Ben gördüm. Siz görmediyseniz de bana ne, benim görmem önemli. Neleri varmış silah? Kar doksan sekizi susturucu takmış. Baksana şuna. Ya yanlışlıkla Kar doksan sekizi aldım. M dördümü ver ya. Oyunum öyle bir kasıyor ki şu an. Gidebiliriz şimdi. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Bir şurada bir enemies ahead. Tek attım. Oh yeah. Şöyle bir bakıyorum da pek kişi göremiyorum. Çok az kilim var ya. O şeyde ölmeseydim iyiydi. Etkinlikte. Etkinlikte çok saçma öldüm. Sıçma sıçma boy, sıçma boy, sıçma boy. Sıçma sıçma artık koltuklara Efe. Efe sıçma, Efe sıçma, Efe sıçma e. Efe yeter artık, çok sıçıyorsun be. Efe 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 Efe. Şöyle bir bakıyorum, açık kapı var, burada adam var. Povnin git adamı öldür.
Hihi. Bak hadi lan, Pomni'ni mi öldürdün lan? Sana çok kötü şeyler yapardım da neyse. Dua et videodayız. Biraz bir şey mermi alalım, az bir şey. Susturucu takmayın bu arada. Susturucu hasarı azaltır. Ay ben ne gördüm öyle? Ananı. O arabayı gördünüz mü chat? Mükemmel bir şeydi. O arabayı almam lazım. Belki de arabayı oraya koydu. Bu bir tuzak olabilir chat. Ama o arabayı almam lazım. Sıkıyorsun bari dolu sık be kardeşim. Chat arabaya bak. Ya. Oy arabanın güzel. Ya tekerlerini patlatmış. Yapacağın işin. Bir de köprüye pusu kuruyorsun. Utanmaz. Utanmaz herif. Bak görüyorsunuz mu kaya pitonunu? Ya kilimi çaldı. Ben seni daha yeni vurmadım mı? Mahir'in A P K'sı, seni iki kere vurdum. Nerf yemiş ya. S N K çok kötü nerf yemiş. Buggy için teşekkürler. Şu araba çok güzeldi. Tekerlerini patlatmış. Terbiyesiz ya. Of. Ya ben böyle işin ya. Yakıtı yokmuş. <laughs> Hadi görüşürüz.